Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda MEXC borsasında yirmi U S D T değerinde çok kolay bir şekilde kazanabileceğiniz etkinlik var. Ee, yapmanız gerekenler bizim linkimizde MEXC borsasına kayıt olmak. Sonrasında da yedi gün içerisinde, eğer işte vaktiniz varsa o gün içerisinde, yoksa bu yedi gün içerisinde de yapabilirsiniz. K Y C doğrulamasını tamamlamak. Ee, bunu yaptığınız takdirde yirmi U S D T değerinde vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. yirmi U S D T'yi kazandıktan sonra eğer on beş bin dolarlık, yani on beş bin U S D T değerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız hem siz hem biz beş M X ödül kazanıyorsunuz. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Ee, açıklamadaki linkten veya yukarıdaki çıkan karttan MEXC borsasına kayıt olarak bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. LUNC için yine önemli haberler var. Bunları sizlerle paylaşacağım. LUNC Coin grafikte ne durumda, bunlarla ilgili yine detayları konuşacağız. Şimdi ilk olarak LUNC'taki genel tablodan bir başlayalım. Son yirmi dört saatte yüzde bir nokta yetmiş birlik fiyatta gerileme olduğunu görebiliyoruz. Bunun yanı sıra market cap'te de tabii ki fiyatla doğru orantılı bir şekilde düşüş var. Hacimde yine aynı şekilde düşüş var. yüzde üç nokta doksanlık bir gerileme görüyoruz. otuz iki milyon dolar seviyesine çekilmiş durumda. E, bu arada CoinMarketCap sıralamasında da ne yazık ki yetmiş beşinci sıraya kadar gerilemiş oldu LUNC Coin. Tabii ki bu işte Bitcoin kaynaklı düşüşler olsun veya işte kendi düşüşleri olsun. Bunlar market cap'i de aynı şekilde etkiledi ve yetmiş beşinci sıraya kadar gerilemiş oldu. Ee, şimdi LUNC'taki tablo bu. Bir de Bitcoin'e bakalım isterseniz. Bitcoin'deki tablo da bu. Ee, şu yedi günlük tabloyu açalım ikisinde de. iki günlük tabloda, e, çok fazla dalgalanmalar olduğunu fakat LUNC'un aslında biraz daha tepeden ilerleyip sonrasında düşüş yaşadığını, e, Bitcoin'in ise yine aynı şekilde ara ara yükselişler yaşadığını fakat şu anda daha, e, düzgün bir yükseliş yaşadığını görebiliyoruz. LUNC şu anda biraz daha toparlama evresinde. E, şimdi bu iki tablo arasında şunu gözlemleyebiliriz. LUNC yine piyasadan biraz daha farklı hareket ediyor. Hatta, e, şu an değil, genel olarak zaten bu şekilde ilerliyordu. Aylık tabloya da bir bakalım isterseniz. Aylık tabloyu görüyorsunuz. Yani tamamıyla farklı bir tablo söz konusu. Bu da ne yazık ki LUNC'un, e, her zamanki hareketi. Yani genel olarak piyasadan zaten farklı hareketlerde bulunuyordu. E, şu anda da yine aynı şekilde ilerlemeye devam ediyor. E, bu arada aylık tabloya baktığımız zaman yüzde sıfır nokta altmış dokuzluk ve yükseliş, işte yüzde bir nokta kırk dörtlük düşüş ikisi arasında gidip geliyor. E, Bitcoin'e baktığımız zaman yüzde onluk bir yükseliş görüyoruz hemen hemen.
Genel tablolarda durumlar bu şekilde. Şimdi dilerseniz LUNC Coin ile ilgili önemli bir haberimize geçelim. E, nedir o diyecek olursanız, biliyorsunuz şu şekilde çok fazla oylama var şu anda hali hazırda. Ee, özellikle U S T C için çok fazla oylama olduğunu söylemek istiyorum. Ee, şimdi şu şekilde bir e, oylama vardı. Bunu sizlerle de paylaşmıştık. Önceki videolarımızı izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz. İşte e, yeni bir takım kuracaklardı. LUNC ve U S T C arasında işte pariteler açacaklardı. E, belki işte buybacks'ler, staking swap'ler vesaire açılacaktı. E, fakat şu anda bu oylama yüzde kırk dokuz hayır oyu alıyor. Yani e, ne hikmet, ne hikmetse yüzde doksan evet olan oylama bir anda yüzde kırk dörde işte yüzde kırk dokuz çekimser oyları yine artmış. Hayır oyu çok fazla artmış. Yani geçebileceğini düşündüğüm bir oylama ne yazık ki bu hale geldi. Ne yazık ki diyorum çünkü ne kadar fazla işte e, çeşitlilik olursa o kadar fazla rekabet artar ve belki işte bu rekabette bir yerde U S T C'nin e, çok daha kolay bir şekilde repeg olmasına sebebiyet verirdi. E, ama öyle olmadı. Belki işte Terra Rebels'ı destekleyen doğrulayıcılar, belki e, U S T C'nin tekrardan düzelmesini istemeyen e, doğrulayıcılar hayır oyları verdiler. E, bu genel olarak neydi onu da bir tekrardan hatırlayalım. İşte U S T C'nin e, repeg'i için önemli çalışmalar yapılacaktı. Yeni bir takım kurulacaktı. İşte bu takımdaki çalışanların e, ne olduğunu, ne yapacaklarını teker teker açıklamışlardı. Bunun yanı sıra alacakları maaşa kadar bunu belirttiler. Ayrıca işte iki yüz yirmi iki milyonluk bir LUNC coin isteklerinde, e, istekleri vardı daha doğrusu aylık olarak. E, bu bir ay içerisinde aslında denenebilir bir şeydi. Yani sürekli Terra Rebels işte görüyoruz. Hep sürekli aynı insanları görüyoruz. L biri görüyoruz vesaire. E, bu sebeple hani aslında bir farklılık katıp belki de bunların çalışması sayesinde U S T C'yi daha iyi yerlerde görebilecektik. Ama ne yazık ki şu anda yüzde kırk dörtlük hayır oyu var. Tabii ki e, oylama e, eşiği de geçilmiş, geçilmiş durumda. Yani burayı geçtikten sonra oylama kabul ediliyor. Buradan sonra çıkacak olan sonuç e, bakalım ne olacak ama şu anda birazcık zor gibi gözüküyor. üç Temmuz'a kadar süresi var. Dileyen arkadaşlar burada oylama yapabilir. Ee, dediğim gibi hani çok detaylı bir şekilde aslında belirtmişlerdi. Ben e, gelirse LUNC'a faydalı olabileceğini düşünüyordum bu oylamanın geçmesinin. E, ama ne yazık ki şu anda öyle gözükmüyor. E, bunun yanı sıra işte farklı diğer oylamalar da var. Şurada bakacak, bakacak olursak işte L bir text, task için yine var. E, LUNC Coin'in e, biliyorsunuz hani Binance yakım yapıyordu. Bu yakımların belli bir kısmı yeniden e, dolaşıma sürülüyordu. Yani yeniden aslında LUNC basılıyordu. Bunun önüne geçmek için hatta Binance yakımları üç ayda bire çekmişti. Sonrasında bu düzeltildi ve tamamen kapatıldı.
E, burada da bu kadar LUNC'un aslında yeniden yakılması gerektiği söyleniyor. E, ne kadar miktar ona da bir bakalım. sekiz yüz doksan dokuz milyon LUNC coin'in yeniden basıldığı söyleniyor ve bunun aslında yakılması gerektiğini söylüyorlar. Ama tabii ki bu da oylamadan geçmedi. E, neden diyecek olursanız e, aslında bunu çok da düşünmeye gerek yok. Yakımı desteklemeyen çok fazla insan var içeride. Belki işte LUNC'un çok daha iyi yerlere gelmesini istemeyen çok fazla insan var. Bu sebeple bunlara karşı çıkıyorlar. LUNC'un ve U S D C'nin belki çok daha iyi yerlere gelebilmesini istemiyorlar diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim kendi fikirlerim. E, durumlar böyle arkadaşlar. Bir iki tane bu şekilde oylama vardı. E, sizlerle paylaşmak istedim. Kendi fikirlerimi söylemek istedim. E, şu gerçekten benim kafamı çok şaşırttı. E, yüzde doksan evet oyu vardı. Bir anda yarı yarıya düşmüş. E, işte hayır oyları çoğalmış. Ne olduysa artık içeride tartışma ol-, olduğu, yani bunu tam kestiremiyoruz da. E, bu sebeple burada da aslında garip olaylar döndüğünü söylemek istiyorum. E, ye-, dediğim gibi hani üç Temmuz'a kadar zaman var arkadaşlar. Dilediğiniz, e, şekilde oy verebilirsiniz. E, bunun yanı sıra işte farklı oylamalar da var az önce bahsettiğimiz gibi. Fakat önemlilerden bir tanesi buydu. Bunun yanı sıra işte, e, burada bir tane daha oylama var. L bir takımının yine aynı şekilde bir, e, çalışması var. Üçüncü çeyrek için. E, yani Haziran'dan sonra sanırım. E, sonrası için bir çalışmaları var. Bakalım. E, U S D C için çalışmalar her halükarda devam ediyor. Bunu da yine söylemek istiyorum. Yani onlar olmasa Terra Rebels işte bir şekilde çalışmalara devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde işte Will Shen biliyorsunuz eski bir Terra çalışanı ve gerçekten, e, önemli insanlardan bir tanesiydi Terra için. E, bir paylaşımda bulunmuştu. İşte U S D C'nin bir dolar, bir dolar olması imkansız değil. Sadece işte LUNC topluluğunun yeniden bir araya gelmesi lazım. İşte güvensizliğin, e, düzeltilmesi lazım vesaire diye bir paylaşımda bulunmuştu. Bunlar gerçekten önemli şeyler. E, eski bir Terra çalışanı olmasına rağmen hala LUNC hakkında, işte U S D C hakkında kendi fikirlerini belirtiyor ve destek de bulunabileceği, e, şeyler bunlar. Yani, e, en ufak bir fikir belirtmesi bile belki topluluktan birkaç kişiyi, e, bu yola sok-, sokabilir. Yani, e, bu da, e, tamamen kartopu etkisi yaratabilir. Arka arkaya işte güzel haberler geliyor. İşte bazı çalışmalar yine az önce bahsettiğimiz gibi devam ediyor. U S D C için özellikle şu anda, e, biraz daha odak hani LUNC'tan ziyade U S D C hakkında, e, devam ediyor. Çünkü U S D C'yi bir dolara sabitlemek, bir dolara getirmek LUNC'u da aynı şekilde, e, düzeltmek anlamına gelecek. Bu sebeple, e, bu ikisi bizler için kıymetli şeyler. Bunun yanı sıra işte bir önceki videomuzda sanırım bahsetmiştik.
Ee, yaklaşık iki yüz seksen milyar civarında LUNC sanırım e, ağda sıkışacak. Yani ağ değişikliği yapıldığı için Terra Classic ağında şu anda kullandıkları için diğer ağda kalan LUNC'lar sıkışmış olacak. Bu da iki yüz seksen milyar LUNC'un aslında bir manada yakımı anlamına geliyor. otuz Haziran son tarih. Bakalım o zamana kadar bu LUNC'lar çekilmezse çok iyi bir şekilde fiyat artışı görebileceğimize inanıyorum. E, tabii bu kısa vadede olmasa bile uzun vadede bizim işimize yarayacak. Çünkü arz önemli miktarda azalmış olacak. yüzde dört gibi bir meblası ediyordu sanırım toplam arzın. Böyle düşündüğümüz zaman aslında çok büyük bir kısmının ağda sıkıştığını söyleyebiliriz. Genel olarak şu anda LUNC'ta söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.